Kira sözleşmesi kiraya verenle kiralayacak kişi arasında gerçekleştirilen ve her iki tarafa da belli sorumluluklar ve haklar tanıyan bir sözleşme niteliğindedir. Kira sözleşmeleri hem kiracı hem de kiraya vereni yasalarca güvence altına almış olur. Kira sözleşmesinin yapılma şartları ve doldurulması belli kurallarla şekillendirilmiştir. Kira sözleşmeleri altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu kapsamında yapılan, hukuki alanda borç alacak ilişkisi olarak değerlendirilen bir uygulamadır. Kira sözleşmesini videonun altındaki linkten indirip daha sonra çıktısını alabilirsiniz. Kirayı veren mülk sahibi ve kiralayan arasında yapılan kira sözleşmesi üç ana bölümden oluşmaktadır. Bunlardan ilki kiralama ile ilgili bilgileri kapsayan bölümdür. İkinci bölüm kiracının kullanımına sunulan demirbaşlara ait kısımdır. Son bölümde ise kiranın yatırılacağı banka hesabı detaylı olarak belirtilmelidir. Kira sözleşmesinde belirtilen adresin kiralayacağınız mülkün adresiyle aynı olduğunu mutlaka kontrol edin. Kira artış dönemini ve artış oranını önceden kesin olarak netleştirin. Kira sözleşmesinde kiralayan kişinin ve mülk sahibinin T C kimlik numaralarının eksiksiz olarak yer alması gerekmektedir. Kira sözleşmesinin bütün sayfalarında her iki tarafın da imzaları mutlaka bulunmalıdır. Yapılan kira sözleşmesi ikişer nüsha olarak hazırlanmalıdır. Kira sözleşmesinde depozitonun kapsamı ve iade koşulları açık şekilde belirlenmelidir. Şimdi öneriler ve notlara kısaca bakalım. Sözleşme yapılırken tarafların kimlik ve çalışma belgeleri fotokopilerinin sözleşmeye eklenmesi. Ad, soyad ve adresin doğru olarak yazılması. Kira bedelinin rakam ve yazıyla yazılması. Artış şartının net olarak belirtilmesi. Depozitonun net bir şekilde belirtilmesi. Sözleşme vekil aracılığıyla yapılıyorsa sözleşmeye yazılması. Kiracı veya kiralayan tüzel kişilik ise imza sirkülerinin sözleşmeye eklenmesi. Emeklilerin maaşlarının haczedilmeyeceğinin göz önünde bulundurulması. Sözleşmeye ilişkin damga vergisinin yatırılması. İş yeri kiralarında gelir vergisi stopajının vergi dairesine yatırılması. Kira parasının net olarak yatırılması kararlaştırılmışsa kira parası net olarak ödenecek, ayrıca stopaj hesaplanıp vergi dairesine yatırılacaktır. Kira tespit davası açılması halinde saptanan kira parası stopaj düşülmemiş brüt kira parası olup kiracı belirlenen kira parasından stopajı keserek vergi dairesine yatıracaktır. İşbu kira sözleşmesinde yer almayan hususlar hakkında altı bin doksan sekiz sayılı Borçlar Kanunu hükümleri geçerlidir.